Başlarım böyle oyuna lan. Hile yapıyorsunuz. O elden nasıl sinek çıkar kardeşim? Anlat bana, anlat. Hile yapıyorsunuz işte.
Bağırma lan.
Ulan adım mızıkçı Servet'e çıktı. Ağlamaktan oyun oynayamıyorsun.
Yapma ya. Gel dışarı ben sana göstereyim bakayım kimi alıyormuş.
Yürü git ya. Alın şunu şuradan ya.
Hadi kalk Servet. Kalk.
Hop dur bakalım, önce parasını ver.
Al paraysa al hadi.
Hadi yürü git lan buradan. Yürü.
Lan bırak, lan bırak.
Yürü. Yürü lan dışarı. Çık hadi.
Lan bırak.
Defol. Gelme lan bir daha buraya.
Başka mekan mı yok lan?
Defol git.
Hadi oradan be.
Siz herif.
Servet.
Ayhan abi. Sen ne zaman çıktın abi? Abi. Dur vurma ne olur abi. Abi.
Ulan ben sana bacımı emanet ettim lan. Hala mı var?
Abi, abi vurma abi.
Dur. Gel gel gel. Abi. Bırakın. Bırak. Adam bacıma göz koymuş. İki çift laf edemedim mi?
Abi
Sen ne biçim adamsın? Ha? Ne biçim adamsın sen?
Abi vurma.
Karışmayın lan.
Abi, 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 Abi.
Lan karışmayın, bırak. Bırak. Bırak, bırak, bırak. Öldüreceğim lan seni.
Abi.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan.
Fatih civarı tüm birimlere. Aşık Kemal Sokak'ta kavga ihbarı. Eşkal aranan suçlu Ayhan Teksiz'in eşkaline uyuyor.
Servet'i buldu galiba.
İki sokak ötede. Hemen gidelim.
Tamam.
kırk beş kırk dörtten merkeze. Yakınız biz, intikal ediyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Ya bırakın lan. Lan bırak. Bırak. Adam öldürecek.
Abi yapma. Abi.
Ayhan dur, bırak.
Bırak taşı.
Bırak.
Allah aşkına yapma abi.
Bırakmazsan vurmak zorunda kalırım.
Değmez lan seni gibi kansıza.
Geç. Vallahi pis dövmüş.
Hak etmedi desem yalan olur.
Bilinen yere acil ambulans. Tekrar ediyorum, bilinen yere acil ambulans.